Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ben zenginim ama hiç fakir yok. Hayatımızı öyle geçireceğiz. Hadi geçelim. Evimizi göstereyim size arkadaşlar. Arkadaşlar burada oturma yeri var. Burası evimiz. Dışarıdan bakalım. Böyle. Arkadaşlar içine de bakın. İçinde köpek var, benim köpeğim. İsmi Boncuk. Kız ismi. Ay kartopu pardon. Arkadaşlar. Kartopu oğlum ne yapıyorsun? Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada paralar var. Bir de giysiler. Burada kılıçlar var. Olta. Burada büyü. Burada yemek. Acıktım, dur şuradan alayım. Bu ne ya? Alalım şunları arkadaşlar. Şimdi giysileri de alalım. Çıkalım dışarı kartopuyla. Kartopu oğlum. Gezelim mi? Evet, gezmek istiyor arkadaşlar kesin. Kesin. Gel. Kartopu. Arkadaşlar bu çok dışarı çıkmak istiyor. Gel oğlum. Gel. Ay. Gel. Hop. Dayına. Arkadaşlar kartopunun şöyle bir özelliği var. Vurduğumda hemen yok oluyor. Saldır oğlum. Saldırsana. Saldır. Saldır. Aferin oğlum. Aferin. Eti hak ettin. Neredesin? Aferin oğlum, gel. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şey yapalım ya. Maden. Gel oğlum. Oğlum sen burada kal, ben arkadaşlarla. Ya nereye gidiyor ya? Gel. Şimdi ben arkadaşlarla gideceğim madeni göstermeye, tamam mı? Aferin. Gel lan buraya. Yaramaz seni. Yaramaz. Öf, gel. Gel gel. Gel oğlum. Ben şöyle bağlayayım. Gel istiyorsan. Yok gel. Ben kazayım, şuradan başlayalım. Ay şurada vardı ki maden. Arkadaşlar benim Minecraft'ım bozuk. Görünmüyor hiçbir şey.
Bakalım yerde bir şey var mı? Dayım diyorsak hemen alacağız. Benim param var ki. Lan inek mi? Madenin içinde inek ne arıyorsa. Şunu buraya koyalım. Artık şunları koyalım, zaten lazım değil. Üstümü de çıkartayım arkadaşlar. Arkadaşlar hava çok sıcak. Hem Minecraft'ta hem de gerçek hayatta. Yani bütün dünyada. Koyayım şunu, tamam. Aa, bir şey kaldı üstünde. Bunları da doğru dizmedim ya. Şu, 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 şu. Şunlar ne olacak? Bunlar da bir şey yapılıyor mu bakayım. Bunlarla ne yapacağız? Dışarıyı süsleyelim. Lay lay. Koş. Şöyle, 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 tamam. Şimdi şuradan böyle, böyle. Ay. Yok, şunu kıramayız. Dur. Kazmamı alayım. Arkadaşlar niye hepsini 2 2 koydum derseniz öbürleri başka başka da gelecek. Başka kişiler de. O yüzden. Oldu mis gibi de. Şimdi ben eve geçeyim. Biraz uyuyayım. Şimdi yemeğini de koyalım. Ay çok tontiş. Sen biraz geç, tamam mı? Tamam, sonra gelirsin. Kapıyı kapatmayı da unutma. Ay. Ben kahvaltı edeyim. Oğlum geldin mi? Ne yaptın bakalım? Senin için bugün bir bakalım ne yapacağım. Sana bugün balık avlayacağım. Arkadaşlarla görecek. Birazdan videoyu bitireceğiz. Tamam mı? Birazdan videoyu bitireceğiz. Neredeydi oturağım yerim? Oturak yerim. Şurada. At. At.
Yok, şuraya atayım bir. Şuraya. Hadi be balık. Hop. Kaptım. Şimdi ben bunu gidip şeye götüreyim. Olişima. Olim. Aa, acıkmadın mı? Tamam. Ya sen benimle mi yaşamak istiyorsun? Tamam, gel. Sen gez biraz. Ne var ne yok bak. O kuzum benim. Hadi. Hop. Ya. Kaçtı ya. Arkadaşlar, geliyorum ben.
Evet arkadaşlar, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay. İkinci bölümünün gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bay bay de kartopu. Hav. Tamam, bay bay arkadaşlar.